Evet, yine çok sıcak, güneşli bir Ulm gününden hepinize merhaba. yedi sekiz tane şişem var. Onları bozdurup bir tane Hot Wheels bakacağım. Evet gençlik, pet şişeleri dönüşüme atarken video çekemedim. Sıra vardı. dokuz tane pet şişe attım. iki yirmi beş aldım. Tamam, şimdi Hot Wheels bakalım hadi. Ya arkadaşlar bir saattir şu arabaları arıyorum ya. Bu El Camino mor renkli. Geç. Porsche'yi alırım. Porsche aldım. Hummer geç. Plymouth geç. Twin Mill. Custom Auto geç baba. Charger S R T var. Bunlar var sadece. Bir tane anahtarlık aldım. Şimdi Müller'e gidiyorum. Dün bir tane araba görmüştüm. Onu alacağım. Aklımda kalacak yoksa o benim. Ama aklımda kalacağına çantamda kalsın kral. Evet, şimdi Müller'deyim. Şöyle Hot Wheels Sarayı'na bir şey gelmiş mi ona bakalım. Ne? Premium Car Team Transport mu? Bunu alacağım ya. otuz bu ama alacağım. Müller'den sonunda çıkabildim. Şimdi tekrar hostelime geçiyorum. Bunları çantama koyayım. Bugünkü huntımız süperdi. O anda bunları aldım bak. Çok güzel oyuncaklar aldım. Gençlik, sağlam hunt yaptım. Şöyle harika bir beşli set. Nissan var en üstte. Bunda Civic Type R var pembe renkli. Polis arabası, Subaru Impreza, harika bir Mazda ve bir tane de Toyota four runner. Bunu geç. İkinci arabamız metal bir kırk bir boyutlarında. Batman'den daha ucuzdu. Aldi'den aldığım Jaguar M K bir. Rengi çok hoşuma gitti. Evet. Sonra bunu zaten almayı istiyordum. Gördüğüm yerde alacağım diyordum. Denk geldik, aldım. Porsche dokuz yüz on bir Carrera. Bir tane Mystery model aldım. Lego Teknik aldım bir tane. Bir tane şöyle Batman. Bir tane Doctor Strange. Bir tane Venom. Kızım için yine Playmobil aldım. İki tane de comics aldım. Şöyle göstereyim. Biri Joker, Spider-Man. Hadi bakalım, görüşürüz gençlik. Seviliyorsunuz.